Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft serisine başlıyoruz. Diyeceksiniz ki zaten bir Minecraft serisi vardı diyeceksiniz. Ama o üç kişilikti. Bu ise tek kişilik. Ve bunda eski modda falan oynayacağız. Evet, başlayalım. Şimdi biraz ağaç kırarak falan başlayacağız. Oyunu biraz yavaş ilerleyebiliriz falan. Bu arada sizin izlemenize, sonra like atmanıza, sevmesine, yorum yazmasına göre ikinci bölüm gelecek. Yani direkt cuk diye ikinci bölüm gelmeyecek. Eğer ki severseniz falan o zaman da ikinci bölüm gelecek. Şurada ne oluyor bu arada? Yani boş verin onu ya. Yani arkadaşlar, eğer ki ikinci bölümü gelsin derseniz bu, bu, bu tarafa gideceğiz. Neden oraya birinci bölümde gitmiyoruz? Neden? Çünkü orası, yani orada genellikle şeyler oluyor falan. Ee, zombiler falan doğuyor. O yüzden sonra gideriz. Şimdi çubukla falan gelişelim. Yani kazma yapalım. Bu arada ben bazı yerleri keseceğim. Yani mesela ölürsek tekrar eşyalarımızı alacağımız yeri keseceğim mesela eğer ölürsek. Yani orayı falan keseceğim. Eğer ki başka bir şey olursa da, yani kötü bir şey olursa onu da keserim. Bu arada lav var sanırım. Çünkü lav sesi gelmişti ve kömür bulduk. Bence şanslı başladık. Bu arada eğer ki severseniz ikinci bölümde belki tarla falan yaparız veya hayvan evcilleştiririz mesela. Tavuk, tavuk çiftliği falan yapabiliriz belki. Ama bunlar falan da sizin sevmenize göre. Şimdi şuradan kazma, balta ve kılıç. Yani arkadaşlar bu üçüsü en önemli, en önemlileri. Öbür şeyle kürekle çapa da yani çok da önemli değil.
Evet, biraz daha devam edelim. Yalnız burada eğer ki tapınak, tapınak gibi bir, bir yer var. Belki orayı bulursak çok güzel olur. Şimdi şurada koyun varmış. Koyun avlayalım. Tek yedi. <laughs> Şimdi güzel bir başlangıç oldu ama inşallah ölmeyiz. Gel buraya. Şimdi şurada da bir tane var. Hani bir leveliz ama belki oyunun sonlarına doğru bayağı levelimiz olabilir. Sonra şimdi bizim bunları boyamamız lazım. Şimdi soruyorsunuz neden boyayacağız? Neden? Çünkü iki tane beyaz, bir tane kahverengiyle olmuyor. O yüzden bunları kır çiçekleriyle sarı yapacağız. Yani sarı yönüne. Yani yatağımız sarı olacak anlamında oluyor bu. Heh. Evet. Şu anlık yatağımız niye böyle duruyorum be? Şura, heh. Şimdi biraz etrafı dolaşalım. Belki güzel bir alan falan buluruz. Oraya yerleşebiliriz. Hani şurada bir kırmızı bir şey gördüm ben. Ha, şeymiş. Orada kalıntı var. Hemen kalıntıya gidelim. O jungle da var. Ne güzel bir yerde doğmuşuz ya biz. Bu ne? Çok şanslıyız. Bu arada arkadaşlar yorumlarda şu, bir dakika şu bir çekilsin. Mıknatıs taşının ne işe yaradığını yorumlara yazınız. Şimdi hangi büyüler varmış? Kırılmazlık, ateş koruması. Güzel. Atılan cisim koruması. Bunu takalım, ne işe yaradığını da yorumlara yazın. Ya keşke taş kazmamız da olsaydı. Şuradaki altını alırdık. Burada ağlayan obsidyenler falan var. Şu tarafta düz alan var. Yani çok güzel bir yerde doğmuşuz. Her yere gideceğiz. Her yere. Ama beğenmenize bağlı.
Ve ikinci bölümde jungle'a mı gidelim yoksa büyük ormana mı gidelim? Yorumlara da yazınız. Yani çok güzel bir seri olacak. Dur, güneş batıyor ya. Şimdi gidip bir de ayaklık yapalım. Allah. Arkamızda ne var lan? Bu arada arkadaşlar ben bölüm arasında biraz odun toplarım, taş kasarım falan. Sonra bu arada kalplerimizin yan altında gördüğünüz üzere şeyler de var. Zırh. Yani zırh, zırh gücü falan var. Yani öyle.
Yeniden doğma noktası
Hop.
Yeniden doğma noktası
ayarlandı. Sadece
Niye
ayarlandı.
geceleri ve gök
yatılmıyor be?
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz. Sadece geceleri ve gök
Heh, mesela dört
Sadece
gürültülü fırtınalarda
tane.
geceleri ve gök gürültülü
Sus.
uyuyabilirsiniz.
fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Sus. Heh. Şimdi dört tane deri kullanıyoruz. Ve bir tane deri botlar yapıyoruz. Heh. Yaptık. E, yani üstümüzde bot olmadığı için direkt taktı. Bot, bot olsaydı pek ama şey olacaktı. Direkt takmayacaktı. Elimize verecekti. Şimdi hmm, burada ateş böceği şeyleri varmış. Çalıları falan. Şimdi şu kalıntıya falan gittik. Çok güzel bal kabakları var. Maden de var. Maden içinde ağaç var bu arada. Ve derine giden bir bölümü var. Oraya da gideriz ama yani eğer ki çok fazla severseniz.
Yani bu videoya da şey vardı ya, bir tane ülke ülke falan yaptığımız bir oyun vardı ya. Onu onu sevdiğiniz kadar bununla sevmenizi istiyorum. O zaman da belki ikinci bölümde o, o madeni falan ineriz. Burada da çok güzel bir maden var. Yani her yerde maden falan var. Güzel. Bu arada ileride belki şeye de bineriz. Yeni güncellemeyle birlikte mutlu gazlar falan geldi. Nether'a gidip on, yani mutsuz gazları falan alıp onları büyütüp mutlu gazla çevirip üstüne falan binebiliriz. Yani son kez şurada şuraya falan bakacağım. Bu arada siz görmemiş olacaksınız. Ben şeyi kesmiş olacağım. Şu kalıntı var ya, oraya giriş yolunu kesmiş olacağım. Hani çok güzel bir yer falan. Yani şuradaki yosunları toplayıp onları fırında da pişirebiliyoruz falan. Yani çok uzun bir oyun. Ve belki serinin sonu hiç gelmeyebilir. Ama bu sevmenize bağlı olacak. Şimdi arkadaşlar videoyu burada noktalıyoruz. Görüşürüz.